Merhaba sevgili boğalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Ülkemizdeki deprem sonrasında videolarımıza ara vermiştik. Tekrar başlıyoruz. Kayıplarımız için Allah'tan rahmet, kalanlar için de sabır ve iyilikler diliyorum. Acımız büyük, gönlümüzün yarası derin. Maalesef depremler de hala devam ediyor. Ancak hayat da devam ediyor. Sevdiklerimizin ve her anımızın değerini bilerek yaşadığımız tatlı günlerimiz olması dileğiyle inşallah. Ve evet, haftanın açılımına başlıyorum. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir bolluk, bereket enerjisi olmuş, bir üretkenlik olabilir, maddi anlamda bir rahatlama olabilir, estetiğin, güzelliğin kendini gösterdiği bir dönem olabilir. Belki yaratıcılığınızın kendini çok gösterdiği bir süreç. Belki bazılarınız için bir bebek haberi aldığınız bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Bazı fikirlerinizi değerlendirmek adına ortaya çıkardığınız, koyduğunuz, bununla ilgili fırsatlar bulduğunuz bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Yani hem yaratıcılık, üretkenlik hem de maddi anlamda aslında hayatınızın her alanında bir bolluk, berekete yönelik bir süreç, bir enerji hayatınızda mevcut olmuş. Ancak şu anın enerjisine baktığımızda kaybetme korkusu var. Yani sıkı sıkıya elinizdeki şeylere bir tutunma. Ama bu tutunma sizin devam etmenizi, hareket etmenizi engelleyen bir tutunma. Yani aşırı biraz direniyorsunuz. Yeni bir şeylere belki direniyorsunuz. Hareket etmeye, belki yani bir şeyleri kaybetmemek için yeni şeylere yönelmiyorsunuz. Olduğunuz yerde kalıyorsunuz.
Fakat bu korkudan bir şekilde sıyrılmanız gerektiğini söylemeliyim açıkçası. Çünkü hayatın ilerleyişinde durağanlık, yani hayatın kabul ettiği bir şey değildir durağanlık. Ve değişim her aşamada, her açıdan vardır. Buradaki sahip olduklarınızdan yeri gelir bir şeyleri kaybedersiniz, yeri gelir bir şeylerden vazgeçmeniz gerekebilir. Belki gerekmeyebilir. Ama sizin hareket etmeniz, ilerlemeniz, bir şeyler yapmanız gerekir. Bu korkunuzu biraz gözden geçirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Ki bolluk bereket enerjisi dedik. Yani hayat size bir şeyleri zaten veriyor. Siz mevcuttakilerle niçin yetiniyorsunuz ki? Ya da niçin yenilerine kendinizi açmıyorsunuz ki? Ya da gelecek olanın gidecek olandan daha iyi olup olmayacağını nereden biliyorsunuz ki? Yani bunları bir gözden geçirmeniz sizin için yararlı olacak gibi ve haftanın enerjileri dediğimizde de şeytan kartı var. Şeytan kartı biraz da belki de korkularınız üzerinden sizi zorda kaldığınızı anlatıyor olabilir. Yani insani nefsi yanlarınızın sizi zorladığını söyleyen bir karttır. Ama bir yandan da şunu der ki evet sen bunların içindesin ama bunları aşabilecek güçtesin. Bunların farkına varman ve çabalaman üstesinden gelmeni sağlayacaklar. Yani sizin o yüzden bulunduğunuz durumu, buradaki durumu bir gözden geçirmeniz ve farkına varmanız gerekiyor. Neleri kaybetmekten korkuyorsunuz? Neleri bırakamıyorsunuz? Nelere açık değilsiniz? Peki niye açık değilsiniz? Peki bir şeyler değişirse sizin için ne kadar kötü olabilir ya da ne kadar iyi olabilir? Bir bunları gözden geçirmeniz, bir şeylerin farkına varmanız. Yani belki alışkanlıklarınız, belki maddi şeyler, belki sevdiğiniz insanlar, her neyse, neyle ilgiliyse vazgeçemiyorsunuz. Biraz bağımlılık da vardı. Sanki bağımlılık çalıştırıyorsunuz biraz. Evet, bir şeylere bağlı olmak gerekir ama bir şeylere tutunmak sizi bağlar. Yani bu bağımlılık aslında sizin de bağlandığınız ve sizi kısıtlayan bir durum. Kendinize sıkıntı çektireceğiniz bir konu olur. Bu hafta bunlarla biraz haşır neşir olacaksınız gibi. Ve bir yandan da bir kutlama enerjisi var. Aslında evet, böyle içsel olarak bir şeyleri çözmeye çalıştığınız bir dönem ama bir de kutlama enerjisi var. Belki sizin hayatınızda bir şeylerin gelişmesiyle ilgili ya da sevdiğiniz birileriyle ilgili bazı gelişmelere yönelik bir kutlama gerçekleşecek olabilir. Sosyal bir ortama girecek olabilirsiniz bununla ilgili. Belki birilerinin bitirdiği bir şeyler, belki başlattığı bir şeyler, belki söz nişan olabilir. Ama bir şeyler kutlanacak gibi, güzel böyle tatlı enerjiler de olacak gibi görünüyor bu hafta.
Peki bu enerjilere karşı ne yapmanız gerekiyor? Bir durup bugüne kadar neler yaptığınızı gözden geçirmeniz gerek. Yani bugüne kadar neler yaptınız? Ne kadarı doğruydu? Nerede hatalar yaptınız? Bu saatten sonraki ilerleyişinizde ne şekilde ilerlerseniz doğru ilerleyebilirsiniz. Yani bir es vermeniz, bir soluklanmanız ve neler yaptığınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Belki de bunu yaptığınız takdirde buradaki oyunları çözebilecek ve buradaki tutunmayı bırakmayı başarabileceksiniz. Bir yandan da şöyle, verdiğiniz emeklerin karşılığını almakla da ilgilidir. Siz yeter ki elinizden geleni yapın. Belki geri dönüşü size uzun vadeli olacaktır ama siz emek vermeye ve doğru bir şekilde yapmaya çalışın. Elbette ki size verdiğiniz emeklerin karşılığı zamanı geldiğinde dönecek. Ve bir şeylerin dengesi, hayatınızda bazı dengeleri oturtmanız gerekiyor. Belki de bu enerjilere karşı ne yapılmalı dediğimizde burada bir kutlama enerjisi var ama burada bir şeytan enerjisi var. Korkularınız var, bağımlılıklarınız var, sizi engelleyen şeyler var. Belki de hayat diyor ki size eğlenceyi, kutlamaları, sosyalliği, iyiliği ve hayatınızda ya da içinizde yaşadığınız bu korkuları, bu zorlu süreçleri, hepsinin yerini, vaktini, zamanını oturtmayı ve hepsini yerli yerinde yaşamayı öğrenmen gerekiyor diyor. Çünkü bir şeylere dengeye koymanız, hayatınızda bir şeyleri uyumlandırmanız gerekiyor. Burada içinde kaybolduğunuz korkular bu kutlamaya gitmenizi mi engelliyor? Engellemesin. O kutlamanın vakti o zaman ve ona gitmeniz gerek gibi örnek veriyorum. Yani bir şeyleri dengelemeniz lazım. Çünkü herkesin korkuları da var. Herkesin eğlendiği yerler de var. Herkesin sevdiği şeyler de var, sevmediği şeyler de var. Ama bir şekilde bunları hayatımızda doğal karşılamalı ve doğal bir şekilde de barındırmayı öğrenmemiz gerekiyor. Belki de buna yönelik bir mesaj veriyor. Ve en genel enerjiye baktığımızda asılan adam. Şimdi hayatınızda biraz böyle belki işleri ilerletemediğiniz ve askıda hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Belki kendiniz bu hafta bir içsel dönüş yaşamak isteyeceğiniz, tercih edeceğiniz bir dönem olacak. Belki de buna maruz kalacaksınız, zorunda kalacaksınız. Yani kimileriniz için değişecektir siz istemeseniz bile. Çünkü hayat size diyor ki aşman gereken korkuların, nefsani duyguların var. Koparman gereken bağımlılıkların var.
Dengesini kurman gereken zıtlıkların var. Ve bunları gözden geçirmen gerekiyor. Ve burada ne dedik? Bir es vermeniz ve bir şeyleri gözden geçirmeniz, doğru ilerleyebilmeniz için hatalarınızı ve doğrularınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. İşte sizin bu hafta bir şeyleri gözden geçirmek için askıya alacağınız ya da böyle askıda hissedeceğiniz bir hafta gibi. Direnmeyi bırakmanız gerek. Akışa bırakmayı öğrenmeniz gerek. Bir şeylere tutunmayı bırakmanız gerek. Bu hafta bunların farkına varmalısınız. Bir yandan da asılan adamda bir T harfi de vurgulanıyor. İsminde T harfi olan birilerine de dikkat etseniz yararlı olacak. Belki olumlu, belki olumsuz bilemiyorum ama isminde T harfi olan kişinin tavırlarına zaten hislerinizle bunu belki ayırt edebileceksiniz. Size yararlı mı, olumlu mu, olumsuz mu geliyor? Belki de o anlamda bir şeylere dikkat etmeniz gerektiğini de söylüyor olabilir. Bu hafta T harfine dikkat edin. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek? Evet, ilk kartımız kendine güven. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileştirilebilir. Bununla birlikte ilgili başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlülüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç vererek ve kelimelerine rehberlik ederek tam arkanda olacağız. Yaptığınız şeylere, söylediğiniz şeylere güvenmeniz gerekiyor. Doğruluğundan eminseniz, doğru yolda ilerlediğinizi biliyorsanız, kendinize güvenerek ilerleyin ve bunu da gösterin. Belki de bir şeylerin farkındasınız ama emin olamıyorsunuz. Belki de burada kutlama dedik ama orada birilerine belki de bir şeyleri göstermeniz gerekecek. Birilerine bir şeyleri anlatmanız gerekecek. Belki de karşınıza çıkacak bir fırsat da olabilir bu kutlama içerisinde. Karşılaşacağınız bir kişi, iletişim kuracağınız biri, bir iş bağlantısı olabilir, duygusal bazı konular olabilir. Siz yeter ki kendinizi kendinize güvenerek özgüvenli bir şekilde ifade edin.
Yani korkularınız var dedik. Burada şeytan kartı var. Evet, burada kaybetme korkusu. Özgüvenle ilgili sorunlar da olabilir. Bu hafta biraz içinizdeki korkular ve güven konusundaki durumları gözden geçireceğiniz bir hafta olacak gibi. Ve diğer kartımız aile. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan, anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. Evet, bu süreç içerisinde aile içerisinde bazı şeyler yaşayabilirsiniz ya da yaşanmış bazı konuların çözümlenmesiyle ilgili durumlar olabilir. Bu kutlama da aileyle ilgili galiba. Yani aile içerisinde bir şeylerin kutlaması gibi açıkçası düşündürdü. Bir yandan da belki de buradaki korkuların temelinde belki bir aile bireyi neden olmuş olabilir. Bazı korkuların temelini yaratmış olabilir. Ya da ailenizle ilgili, ailenize dair bir şeyleri kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz. Ama diyor ki bu durum anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Yani hayatınızda aileyle bağlantılı olan özellikle konularda bu hafta bir şeyleri çözeceksiniz gibi görünüyor. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Yani siz kendi özelinizde daha iyi biliyorsunuzdur zaten. <clears throat> Bununla ilgili durumlar varsa, yani bu şekilde aileyle ilgili korkuların belki kaynağı dediğim gibi ya da kaybetmekten korktuğunuz şey ailenizle ilgiliyse bazı yaşadığınız konuları belki üzerine ruhsal anlamda çalışabilirsiniz. Meditasyon olabilir, işte mavi ışıkla kuşatın, meleklerle kuşatın olarak belirtmiş. Ya da ibadetle belki içsel bir şeylere dönüp çözebilirsiniz. Bir gözden geçirmeniz iyi olacak gibi, biraz aile teması birçoğunuz için geçerli gibi görünüyor. Peki yıldız tohumu kartımız ne diyecek?
Yıldız atalar. Gizli sırlar, kayıp bilgelik, daha derine bakmak. Evet, biraz daha derine bakmanız gereken bir hafta. Yani içsel anlamda bir şeyleri sorgulamanız ve çözmeniz gereken bir hafta. Belki de şu an konuştuğumuz konularla ilgili, kartların söylediği konularla ilgili bir şeyler var ama farkında değilsiniz. İşte bu yüzden biraz askıda kalacağınız, biraz direnmeyi bırakacağınız ve dediğim gibi bir şeyleri düşüneceğiniz, içe yöneleceğiniz bir hafta genel enerjisi ve çözmeniz gereken nefsani konular var. Sizi rahatsız eden, sizi zorlayan konular var ve işte bunu da daha derine inerek yapabilirsiniz. Yani sizin bu durduğunuz, beklediğiniz ve bir şeyleri düşünmeniz gereken süreci iyi değerlendirmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Cevabını kendi içinizde daha derinde bulacaksınız ve bu cevabı buldukça belki de çözümlerini de ortaya çıkarmaya başlayacaksınız. Bu dengeleme sürecini belki de çözdükçe yapmayı başaracaksınız. O yüzden biraz durun. Biraz neler yaptınız gözden geçirin. Neler yaptınız, neler yaşadınız. Ne yaparsanız neler olabilir. Bunun devamında neler getirebilirsiniz. Yani sizin kendinize ayırmanız gereken bir vakit var ve bu vakti bu hafta değerlendirebilirsiniz gibi görünüyor. Evet sevgili boğalar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.